Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bu güzel yazmanın üzerine çok güzel çıtı pıtı bir model yapılışını size anlatacağım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Modelimi yapılışına geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi modelimi alt kısmını yapacağım. Önce ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Şimdi dört tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, dört tane zürafamı yaptım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Devam ediyorum. Toplam dört tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Şimdi pırpırın tepesine çıkacağım. Pırpırın tepesine tekrar dört tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım.
Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. İki tane zürafa bırakacağım aralarında. Üçüncü zürafayı ipimi sabitleyeceğim. Evet hanımlar, ipimi sabitledim. Tekrar zürafa yapacağım. Devam ediyorum. Tekrar beş tane zürafa yapacağım. beş tane zürafamı yaptım. Bir tane zürafa daha yapacağım. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Tekrar dört tane pırpır yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar pırpırın tepesine çıkacağım. Pırpırın tepesine tekrar dört tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar aşağı iniyorum. İki tane zürafa bırakacağım. Üçüncü zürafamı ipimi sabitleyeceğim.
İpimi sabitledim. Tekrar beş tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyor. Evet hanımlar, modelimin alt kısmını tamamladım. Devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Baştaki pırpıra düğümümü atıyorum. Düğümümü attım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Şimdi son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar ipimi kesiyorum. Diğerine geçiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım.
Tekrar zürafa yapacağım. Son pırpırımı yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı da yaptım. Devam ediyorum. Evet hanımlar, şimdi pembe rengimle devam edeceğim. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. Baştaki pırpıra düğümü atacağım. Düğümü attım. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, pırpırımı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum.
Bazı teşekkür ederim.
Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Evet hanımlar, üçüncü pırpırımı da yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Aynı zürafanın içine bir tane düğüm atacağım. Düğümümü attım. Şimdi son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Şimdi kahverengimle devam edeceğim. Evet hanımlar, aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar ipimi sabitleyeceğim. İpimi sabitledim. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Tekrar zürafa yapacağım. Son zürafamı yapacağım. Son zürafamı yaptım. Tekrar başa dönüyorum. Tekrar bir tane pırpır yapacağım. Tekrar bir tane zürafa yapacağım. Evet hanımlar, son pırpırımı yapacağım. Son pırpırımı da yaptım. Tekrar ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyorum. Modelimi tamamlayıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenip denersiniz. Yapacak olanlara şimdi kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi modelimin fiyat kısmına geçiyorum. Bu modeli yapsaydım yazma haricinde dört yüz T L'de yapardım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.